Şaban abi geldi. Geliyor baba. Allah Şaban abi, Allah aşkına anlatsana.
Gene iki kız ayarlamış.
Yapma ya.
Tabii ya,
Kuş bile kaçmıyor elinden.
Allah aşkına anlat.
Gene iki fıstık davası. Bu defa işi naza döktüler. Patron kızarmış, geç kalamazlarmış. Tuttum kollarından doğru çemberli taş. Sinemaya. Açın lan bir loca dedim. Daha kapı kapandı kapanıyor, cepheden hücum. Bir ona bir ona. Bir ona bir ona. Hadi eyvallah.
Arabamın fren pedalı arızalı galiba. Lütfen bakar mısınız?
Bir kavradım saçlarından, ıh dedi. O saat baktım tamam. Çektim Fatih Ormanı'na. Allah! Ver Allah'ım ver! Ver Allah'ım ver! Ver Allah'ım ver! Şimdi yaktım çıranızı. Bu işte bir terslik var galiba. Mutlaka bir yanlış yapıyor. Neyse okuyalım. Kadınlar yürekli erkeklere hayrandırlar. Olmadık yerde hücuma geçin. Gafil avlayın avınızı. Size bayılacaklardır. Lütfen tatbikata geçin.
Arkadaş sen niye düştün?
Galiba bir yanlış yaptım. Hayret! Hem dans biliyorum, hem sert ve kibarım, ısrar da ediyorum. Kadın milletini anlamak çok zor.
Çekilin şöyle. Anlat bakalım ne oldu ya? Anlat.
Elinin körü oldu. O Angısade'nin ihmal ettiğin kızı vardı ya. Ha, işte babası bütün adamlarını toplamış geldi sabah sabah dayandı evin kapısına.
Allah!
Allah ya! Sabah sabah tam 1 milyon lira tazminat ödedi babam.
Delirmiştir gene.
Ha, bu sefer nasıl kurtulacaksın bilmem vallahi. Kalk, kalk hadi kalk kalk kalk. Ölümden kaçarsın, babamın elinden kaçamazsın bu defa.
Tamam haklısın ya.
Hadi, Hadi yürü, yürü, yürü.
Tamam ya, geliyorum.
Yeter ulan yeter be! Nedir bu senden çektiğin? Ulan Rüstem'in kızını şey edersin, tazminat 2 milyon. Ahmet Muhtar'ın yeğenini şey edersin, tazminat 1,5 milyon. Siirtli Rüştü'nün dostunu daha kaçırırsın, tazminat 4 milyon. Ulan senin uçkuruna Amerikan maliyesi bile yetişmez be! Ama bu son, son! Bu defa evleneceksin.
Ama baba!
Dört! Bütün avukatlara danıştım. Ya evleneceksin, ya da evlatlıktan reddedeceğim.